Bize biraz daha masal oku Yaban Mersinli lütfen.
<laughs> Peki o zaman. Rüzgar günlerce esmeye devam etmiş. Ama sonunda uzun çilek kışının sonu gelmiş. Çilek kız komşularına yardım için yaptığı onca harika şeyden sonra bahar yarışının kraliçesi olarak seçilmiş.
Ne yarışı Yaban Mersini?
Bu yarış tekne yarışı.
Oo!
Hava ısınmış. Artık ilkbahar gelmiş. Frambuaz bahar koleksiyonunu tanıtmak için büyük bir defile düzenlemeyi planlıyormuş.
Tamam, şey, modeller fıskiyenin etrafında yürüyecek. Ah fıskiye, bahar yağmurlarının simgesi. Ah sulama kaplarının, bahar sağanaklarının, ah, çiçeklerin, karları eriten şelalelerin, nehirlerin, yağmur damlalarının.
Sanırım anladık. Bence bu o kadar güzel bir fikir ki Frambuaz. Podyum yürüyüşünden de daha farklı olacağı kesin.
Oh, çok heyecanlıyım. Harika olacak. Olağanü, olağanü.
Olağanüstü. Çilekli Bahçe şehrinde kimse böyle bir su gösterisi görmemiştir diyebilirim size.
Çok başarılı olacak Mavi Dut.
Haftalardır bunu planlıyorum ama sadece Çilek biliyor. Bahar kutlaması olarak büyük bir sürpriz olacak çocuklar.
Hey şapkalı, bana şu tornavidayı uzatır mısın?
Al bakalım eski dostum bandanalı.
He? E, bu tornavida mı yani?
Oo, umarım.
Neyse, artık olmadığını biliyorsun. İşte şuradaki. Sol tarafında. O, o. Boş ver. Kendim alırım.
Biliyor musun bandanalı? Keşke hala kış olsaydı.
Ee, olabilir zaten. Çok dengesiz bir mevsim oldu. Bir öyle bir böyle.
Oo, Yaban Mersin'in yaptığı o kayma şeyleriyle buz yollarda kaymayı özlüyorum doğrusunu istersen.
Bir soğuk bir sıcak. Buz patenleri şapkalı. Onlara buz patenleri deniyor.
Oo, um, sanırım öyleydi. Eh, artık yollarda buz yok. Yani... Hey bandanalı, buz patenlerimizin altına buz kalıpları yapıştırsak nasıl olur? Böylece yaz boyunca onlarla kayabiliriz.
Ne? Buz kalıpları mı? Bütün yaz yapışkan. Ne diyorsun sen?
Biliyorum, hiç söyleme. Yine hiç mantıklı olmayan fikirlerimden biri işte. Bu lazım mı?
Ee, hayır, o lazım değil. Ee, patron.
Şapkalı, bandanalı bir sürprizim var.
Öyle mi?
Öyle mi?
Sonra söyleyeceğim ama.
Ne peki?
Aa, şimdi söylersem sürpriz olmaz öyle değil mi çocuklar ha?
Oo, evet. Sanırım öyle.
<laughs> Bu çok güzel Frambuaz.
Bekle, bekle.
Aa evet. <laughs> Taç.
Gerçek yarış kraliçesi tacı değil tabii. Gerçek tacı sana Dut Prenses'in takması gerekiyor. Ama nasıl olacağını görmeni istedim. Yani tamamıyla.
Kendimi gerçekten kraliçe gibi hissediyorum.
Bayan Frambuazlı Turta'ya posta var. Oo, vay canına. Bu yarış kraliçesi kıyafetinde.
<laughs> Evet öyle. Frambuaz harika bir iş çıkarmış, öyle değil mi?
İkiniz de Çilekli Bahçe şehrinin göz bebeğisiniz.
Aa, teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Sen de mektuplarını ister misin Bayan Çilek?
<laughs> Neden olmasın?
<laughs>
<laughs>
Görüşürüz. Benim vınlamam gerekiyor.
İyi günler. Aa, vay canına. Fıskiye'deki defilen için davetiye gelmiş. Ah, teşekkür ederim Frambuaz. Ah, çok çok güzel. Ha?
Aa, ne?
Aa, çok üzgünüm Frambuaz ama Mavi Dut büyük su gösterisini haftalardır planlıyor ve sürpriz olmasını istedi. Öyle olmasa seninle aynı tarihi istediğini bilirdin.
Aa, şey, tarihi değiştirip tekrar davetiye gönderebilirim. Yani sanırım.
Dur bakalım bunu çözebilir miyiz?
Merhaba Çilek. Merhaba Frambuaz.
Merhaba Mavi Dut.
Merhaba Mavi Dut. Bize yardım edebilir misin acaba Mavi Dut? Frambuaz Fıskiye etrafında yapmayı planladığı defile için davetiyelerimizi göndermiş.
Bir defile mi dediniz? Ne kadar da güzel.
Ha, yeni koleksiyonum için.
Um, um, ve senin su gösterisi yapmak istediğin günle aynı tarih.
Şşt, bu bir sürpriz.
Biliyorum, sadece bana söyledi. Çünkü şey, henüz henüz kimse bilmediğine göre tarihi değiştirebilir misin acaba? Bir gün sonra yapabilirsin ya da bir gün önce ya da iki gün önce ya da iki gün sonra ya da belki üç gün önce, üç gün sonra.
Ben davetli miyim peki?
Elbette, tabii ki davetlisin Mavi Dut.
Aa, um, su gösterisini bir gün sonra yapmamda sakınca göremiyorum.
Oh, teşekkür ederim Mavi Dut. Gerçekten bahar defilemi kurtardın. Teşekkür ederim.
Aa, <laughs> şey, önemli değil canım. <laughs> Yardım edebildiğime çok sevindim. Aa, ben gelene kadar idare edebilir misiniz? Benim gitmem gerek. Bir işim var da, önemli bir iş. Birkaç saate dönerim ha.
Elbette olur patron.
Evet, sonra görüşürüz.
Sence şu sürprizi üzerinde mi çalışıyor dersin?
Hiç sanmıyorum. Çünkü bir şey sanmamam gerekiyor. Bu bir sürpriz şapkalı. Patron öyle istiyorsa öyle olacak demektir.
Çok güzel. Şimdi de müzikle deneyelim mi? Aa, merhaba Mavi Dut. Merhaba Mavi Dut.
Merhaba Mavi Dut.
Aa, Bayan Turta, biraz konuşabilir miyiz?
Aa, tabii ki.
Canı sıkkın görünüyor.
Evet, biraz öyle.
Niye sıkıldı acaba?
Ama hazır bütün dutlar iş yerinde çalışıyorken şimdi fıskiye gösterime hazırlanmam için tam zamanı. Sürprizimi görmelerini istemiyorum.
Anlıyorum ama şu an prova yapmam için ışık çok uygun. Kızlar da öğle yemeği molasında işe ara verip ancak gelebildi.
Ne yapacağım ben şimdi? Ne yapacağım ben şimdi?
E sen gösteri provanı gece yapsan olmaz mı?
Aa, lütfen kısık sesle konuş. Başka kimsenin sürprizimi öğrenmesini istemiyorum.
Ne sürprizi?
Oh.
Aa, affedersin. Acaba burada biri sürpriz mi dedi?
Ee, şey, oh. Um, e, fantastik bir su gösterisi hazırlıyorum da.
Uuu.
Hı-hı.
Merak etme, kimseye bir şey söylemeyiz.
Fantastik bir su gösterisi mi?
Oh.
Vay canına, bu çok güzel.
Oh.
Aa, yemeğini unutmuşsun patron. Vay canına, yemek kutunda süper sulu küçük dut şekerlemesi gördüm. Belki bir ara yemekleri değiştirebiliriz. Benimkinde süper eğrelti otlu filizli ateş böceği şöleni var. Oh, belki de iyi bir fikir değildir. Aa, neyse, işe dönelim. Oh, merak etme, sürprizini kimseye söylemem.
Oh.
Mavi Dut, biliyor musun? Çileğin takviminde bütün etkinliklerin listesi var. Biz de prova programını ayarlayabiliriz istersen.
Bu çok iyi bir fikir doğrusu.
İşte oldu. Sorun çözüldü. Şimdi defile ve su gösterinin prova zamanları belirlenmiş oldu. Affedersiniz, provaya geciktim.
Dur!
Dur, dur.
Yavaş ol! Oh, oh! Güzel atladın. Seni tutacağız Erik.
Aa, hayır. Aa.
Bu son harekete bayıldım diyebilirim.
Mavi Dut dün akşam su gösterisi provası yapmış sanırım. Her yer sırılsıklam olmuş.
Oo, provayı başka yerde mi yapsak?
Olabilir. Ama bugün süslemeleri asmamız gerekiyor.
Ah, umarım fazla ıslanmazlar.
Ha. Mavi Dut etrafı sürekli böyle ıslatacaksa bu, bu, bu fıskiyeyi paylaşma meselesinin bana uyacağını gerçekten hiç sanmıyorum kızlar.
İyi görünüyor şapkalı.
Hı hı. Baksana, kapanış zamanı geldi. Patron nerede ki?
Haklısın. Onu saatlerdir görmedim.
Belki de şeye çalışıyordur. Sürprize.
Sanırım artık senin için sürpriz değil şapkalı, öyle değil mi?
Aa, bandanalı, sana söyleyemeyeceğimi biliyorsun. Ama sürprizin ne olduğunu bildiğime göre gidip yardıma ihtiyacı var mı diye bakabilirim.
Git bak hadi.
Aa, bandanalı. Oh! Oh!
Yardım etsene şapkalı. Bu gereksiz süslemelere dolanıp kaldım, baksana.
Bence bu çok hoş duruyor.
Ah, lütfen inmeme yardım edebilir misin?
Oh, evet. Evet tabii. Um, a, a, ha? A, ha?
Hmm.
Aha.
Teşekkür ederim. Her yer kağıt süsleme doluyken su gösterisi provamı nasıl yapacağım ben şimdi?
Oh, belki üstlerine şemsiye koyabiliriz.
Hmm.
Yani ım, şemsiye koyarsam o, su fışkırıp süslemeleri ıslatmaz diye düşündüm. Hı?
Evet, gidip Çilek'le konuşsam iyi olacak. Bu fıskiye paylaşma meselesinin bana uyduğunu pek sanmıyorum. Aa, e, e, a, şey, şapkalı baksana. Teşekkür ederim, ben kendim halledebilirim.
Oh, tamam patron. Sonra görüşürüz. Hoşça kal. Oh, şemsiyeler.
Ha, Çilek, denedik.
Ya, gerçekten denedik ama evet.
Hmm, biliyor musunuz? Düşündüm de belki bu fikir size mantıksız gelecek ama ben yine de söyleyeceğim. Çünkü bazen bazı fikirler bize çok anlamsız gözükse de aslında düşündüğümüzden daha mantıklı olur.
Söyle hadi.
Söyle hadi.
Su gösterisiyle defileyi birleştirip beraber çalışsanız nasıl olur acaba?
Yani bahar koleksiyonumu su gösterisi sırasında mı sergileyeyim?
<laughs>
Ama kıyafetlerim ıslanır.
Bir dakika. Şapkalı Dut'un bir fikri vardı. Şey, şemsiyelerden bahsetmişti. Mankenlerin şemsiyeyle yürürse nasıl olur demişti.
Bence bu çok ım, <laughs> eğlenceli olur. Çok çok eşsiz bir fikir bence. Bayıldım.
Ah, yapmayı düşündüğüm bahar yağmurları teması bu yüzden. Yani defileyi fıskiyenin orada yapmayı bu yüzden istemiştim zaten. Hadi, hadi yapalım. Çok iyi olacak.
<laughs> Harika. Sorun çözüldü.
Aa, Frambuaz, bu harika bir bahar kutlaması olacak.
Vay canına Limon, neredeyse bitirmişsin.
Bunlar gördüğüm en güzel yelkenler, bayıldım.
Bu bence en harika bahar yarışı olacak.
En iyi kraliçeyle beraber.
İyi akşamlar patron.
Aa, iyi akşamlar şapkalı, bandanalı.
Süper güçlü sulama pompası kullanıma hazır. Meyve fabrikasının en iyi ürünlerinden biri oldu patron.
Bu çok iyi bir haber.
Bir sorun mu var patron?
Ey şey, size söylemem gerek. Kızların defilesi olağanüstü. Ben e, su gösterimin de olağanüstü olmasını umuyordum ama defile ön plandayken kimsenin farkına bile varamayacağından korkuyorum çocuklar.
Bu çok kötü patron.
Oh, vay canına.
Keşke onu daha büyük, daha olağanüstü yapmanın bir yolu olsaydı. Peki fikri olan var mı?
Ee, fıskiyelerden suyun daha güçlü fışkırmasını ister misin?
Şey, evet, bu işe yarayabilir.
Süper güçlü sulama pompasını fıskiyenin kontrolüne bağlasak nasıl olur peki?
Hmm, bu harika bir fikir Ed. Hadi oraya götürelim.
Um,
Ne oldu şapkalı?
o, um, hiçbir şey.
Sen de gelmek ister misin?
Hayır hayır, ben sizin ayağınıza dolanırım.
Bu harika olacak. Bu su gösterisini kimse unutamayacak. Hadi çalıştır bandanalı. Vay canına.
Vay canına.
<laughs> Evet, harika. Oh, herkese büyük sürpriz olacak bu.
Oo, hava soğuyor patron.
Evet, şey, evet doğru. Bu akşamlık paydos edelim. Vay canına, tarihi bilmesem kış geri geldi diyeceğim.
Ve fıskiye bütün gece su fışkırtmış. Rüzgar esip durmuş ve hava gittikçe daha da daha da soğuk olmuş. Ve ertesi sabah sizce ne olmuş? Donmuş mu? Aynen öyle.
Ne oldu Bonbon? Aa, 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 aa.
Hey, ne yapıyorsun?
Ay, aa,
Hava bu, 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 buz gibi.
Hayır, zaten donmuş.
Donan sadece bu değil. Şimdi gölün oradan geliyorum ben ve o da buz tutmuş.
Aa, aa.
Bahar geldi sanıyordum. Yani gelmişti ama gelmemiş işte çünkü kış kesinlikle geri geldi.
Limon'un bahar yarışı için boyadığı tüm o güzel yelkenler.
Aa, Çilek, keşke yine de kraliçe olmanın bir yolu olsaydı.
Donmuş gölde olmaz.
Donmuş gölde buz pateni yapabiliriz.
Ben patenlerimi çoktan kaldırdım.
Ha, vay canına. Şey, şey yapabiliriz.
Ne diyordun?
Yaban mersininin buz patenlerini düşünüyordum. Oh, oh, yok bir şey, yok bir şey.
Aa, o bakışı bilirim. Yine aklına bir fikir gelmiş senin. Evet.
Yani hiçbir anlamı olmayan fikirlerimden biri daha.
Dinle beni şapkalı dostum. Sen beni dinleme. Yani fikirlerine saçma dediğim zaman beni dinleme, anladın mı? Unut gitsin. Çok özür dilerim. Fikirlerin gerçekten çok güzel ve onları söylemen gerekir. Evet, söylemelisin.
Şapkalı Dut, eğer bir fikrin varsa duymayı çok isteriz gerçekten.
Evet, dediğin gibi Çilek. Bazen en anlamsız görünen fikirler bile harika çıkabiliyor. Yani mesela... Mesela şapkalı gösteriyi kurtaran şemsiyeler fikri senin değil miydi?
Şey, benim fikrim... Hmm, gölde yani buz pistinde hepsini yapabiliriz. Bir çeşit... O bilemiyorum. Buz pateni defilesi gösterisi gibi bir şey olabilir aslında.
Hey!
Buzda gösterimi.
Buzda defile yapmak.
Ortadaki bu tepe nedir?
Çırpılmış krema. Oh, yani donmuş fıskiye. Yani belki onu buzun üstüne koyabiliriz. Şey gibi... Um,
Orta süsü olarak mı?
Bir buz heykeli. Tam da ortasında. Ah, çok güzel olur.
Biraz kaydırıp biraz da yontarsak olağanüstü olabilir.
Hey, evet. Harika bir fikir.
Oo, harika bahar kıyafetlerimi buz kıyafetlerine çevirebilirim. Evet, yaparım.
Buz pateni reklamımı yaparken senin diktiğin tüm kış kıyafetlerini verebilirim.
Vay canına, bu işe yarar. Harika olacak.
Muhteşem.
Ama yarış. Hmm, tekneler.
Evet, teknelerimizi buzda yüzdürmemiz imkansız.
Hayır, bir yolu var. Buz patenlerinden ödünç alabilirsek tabii.
Aa, mavi dutla gösterileri birleştirdiğimiz gibi yarışı da birleştirebiliriz kızlar. Harika olur.
I could write this song all by myself, sing it solo with no one else. But that would be lonely, it's true. Everything is better with you. I could be alone all day, by myself in the cafe. It doesn't matter what I do, everything is better with you. Everything is better with you. Uzun kış gelmiş ve geçmiş. Sonra yine gelmiş. Bu sefer kimse ne kadar süreceğini bilmiyormuş. Ama bu kez önemi yokmuş. Kış ya da bahar olsun, herkes birlikte her zaman eğlenilebileceğini öğrenmiş. Çilekli Bahçe şehrinde her mevsim neşe içinde geçermiş.